Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın ki diziyle alakalı en yeni haberlerden en önce sizin haberiniz olsun. Ya Çok Seversen dizisinin başrol oyuncuları Hafsanur Sancaktutan ve Kerem Bürsin ile birlikte yepyeni videoları geldi. Kamera arkası görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi e, dizinin yayınlanmasına son iki gün kaldı. Heyecanla ve merakla dizini Kanal D'de bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.